Ah! Karnım ah!
Mustafa çabuk. Abi bir açılın.
Karnım ah!
Bir açılın. Mustafa.
Abi açın.
Abi iyice bastırın oraya. Bir nabzınıza bakacağım.
Abi sen bastırmaya devam.
Tamam beyefendi, sakin olun. Size müdahale edip en yakın hastaneye götüreceğiz.
Başka bir yerine yara var mı?
Hayır.
Bir ilaca alerjiniz var mıydı? Bilinen kronik bir rahatsızlığınız var mı? Nebahat abla iyice bastır. Komprese başlıyorum.
Al çiçek.
Ben de.
Biraz açılın, açılın.
Abi şöyle biraz açılın. Tamam beyefendi. Abi gelin böyle, buraya gel abi. Hastayı yan çevireceğiz sakince.
Yan çevireceğiz. Ay sakin, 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 sakin.
Omzundan tutalım. Yavaşça.
Tamam.
Yavaşça, yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş, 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 yavaş.
Ver Mustafa, ver.
Hazır mı?
Bir saniye.
Kompres bende.
Herkes tuttu mu?
Dikkatli olun.
Bir, iki, üç.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Getirin yavaş. Nedir durum?
Av tüfeğiyle vurulmuş. Hasta otuz sekiz yaşında. Bilinci açık. Bilinen bir kronik hastalığı yok.
Vital bulgular.
Tansiyon dokuza beş, nabız yüz kırk, satürasyon doksan altı. Yavaş.
Kibrit alıyoruz hadi. Tekrar monitörize edeceğiz.
Hazır mı?
Evet.
Bir, iki, üç.
Dikkat edin, dikkat edin. Alın. İzotonik verelim. Acil durumlar için iki litre eritrosit bulundurun. Tetanoz aşısı yapacağız. Ayrıca elli miligram analjezik verilecek. Tamam beyefendi, sakin olun. Yaralarınızı açacağım şimdi. İyileştireceğiz sizi, merak etmeyin.
Durum ne?
Avlanırken vurulmuş hocam.
Saçmalı fişek mi yoksa tek kurşun mu?
Saçmalı fişek hocam.
Polise haber ver. Ultrason.
Hemen hocam.
Elimi ittirin. Hissediyor musunuz?
Evet. Ah.
Kaç saçma var?
Uyluğundan sol karnına doğru her yere yayılmış bence. En az yirmi tane hocam.
Hı.
Karnında sıvı var. Organlar zarar görmüş olabilir.
Tomografi çekin, sonra hemen ameliyathaneye alın. Ver. Ömer'e haber ver, ameliyata birlikte giriyorsunuz.
Tamamdır hocam.